Arkadaşlar Hatay Büyükşehir Belediyesi'nden geldik.
Kesim raporlarımızın hepsi orada.
Bayram öncesi bir denetimdeyiz. Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olun, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Tabii. Tabii yok, gösterdim ben yüzdeyi.
Kolay gelsin. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Bir gıda mühendisimiz eşliğinde bir denetim ve kontrol yapacağız. Kolay gelsin. Hatay Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Bir gıda mühendisimizle birlikte denetim ve kontrol yapacağız.
Buyurun. Ben oğluyum, buyurun. Ben oğluyum, buyurun.
Kuyruk var mı? Kuyruk.
Vallahi yani Biraz isterseniz sonra
Kuyruk şu an yok. Ne kadar alıyor?
Bayram denetimi. Geçen sene bu bayram gibi geldi bir müşteri iki koyun kesti.
Daha verin. O şekilde alalım. Eşyalar kaybolmasın. İyi yolculuklar sizlere. Lütfen bayram boyunca emniyet kemerlerinizi can güvenliğiniz açısından takılı tutalım.
Kolay gelsin. Fiyat tariflerinizi görebilir miyim şehirler arası yolculuktaki?
Hayırlı yolculuklar öncelikle. Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Seyahat süresince lütfen emniyet kemerlerinizi takılı tutalım. Sevdikleri
Geç sen de geç. Bak, sen bana bakmana gerek yok.
Kesme makinesi kesler.
Burada abi şey kestikten sonra bırakacak.
Evet.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Hatay Büyükşehir Belediyesi Payas Birimi olarak bayram öncesi sağlık koşulları ile ilgili denetim yapacağız.
Ekmek gramajına bakacağız.
Herhangi var mı? Var. Tamam abi. Çıkar telefonu.
Bunu nerede satıyorlar ya?
O ne nerede?
Sıkıntı var mı?
Büyükşehir. Altını örtsen. Şu var ya, şu beyaz.
Daha iyi. Tamam. Beyaz bir örtüyle.
Tamam.
Büyükşehir Belediyesi'nden geliyoruz. Yaklaşan bayramdan dolayı denetimlerimiz var. Onu
Melodi olarak biz aldığımız açık olarak döküyoruz.
Anladım.
Burada da gün içerisinde hemen paketleyip satıyoruz.
Anladım. Tamam.
Hayırlı bayramlar.
Şurası oluyor değil mi?